Nyam nyam. Ah, bu otların da tadı çok güzel. Azıcık bir kahve içeyim ya. Of. Dündük kutusu. Ya. Abla bana yemek versene kahve falan. Kahve satmıyoruz abi. Nasıl satmıyoruz lan, burada var ya. Ben giderim Ahmet'te isterim. Ahmet daha iyi satıyor. <laughs> Ahmet'lere gitmenin için de sapıklar var orada. Sen de mi sapıksın lan? Yürü git önümden. Bir gözüm görmesin bir tane. Oo Mehmet abi ne yapıyor? Ama bana Ahmet abi gerekiyor. Acaba Ahmet abi nasıl çıktı oraya? Sapıklar çünkü tekmeliyor arkadaşlar herkesi. Önümüz geline bir tekme. Onu mu yapıyorlar acaba? Sağırım. Mehmet abi. Puf! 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 Neyse. Hani o kadar da olacak arkadaşlar. Ben şöyle koşar koşar. Ay, önüme bakmadığım için oldu. Bu arada arkadaşlar şöyle kadar patlama sesi duyduysanız onları CapCut'ta eklemiş olacağım. CapCut yani videonun sonunda zaten CapCut yazacak arkadaşlar. Yani, kırıyorum camları, kırıyorum. İkisini de dövdüm. Gelme. Heh, Mehmet abiden kahve yedim. Mehmet abi kahve var mı la? Emmi oğlu bak yeni koydum onları, hemen de bozuyorlar. Vallahi bir tane kahve verse çok iyi olacak. Dilim kurudu abi çıktığımdan beri, vallahi dilim kurudu. Ya veririm ama sen bana bir tane Doritos çubuğu getirirsin. Abi vodka mı satıyor öyle? Satmıyor bir tane ondan. Doritos çubuğu mu? Hayır! Yanıyoruz. Yardım edin lan. Daha onlar beni göremez. Çok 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 çok. Of, bu sırtını kırarım. Bu adamın suratı kırıldı.
Oh. Oh. Şimdi. Attım. Ha, canım. Patlatacağım. Oğlum nereye attı lan bu? Hoppa. Ay, en büyüğünü alacağım. Küçük değil. En büyüğü. Heh. Biz Cheetos'uz. Hayır, gelme. Nereden bulduk acaba? Ahmet. Allah Allah ya. Ama benim cipsim yok. Hani benim cipsim? Getirdim. Ahmet. Al Doritos çubuğunu getirdim. Ve teşekkür ederim abi. Al bak. Şimdi sen bana bir tane de kahve hazırla. Sen bana öyle götünü mü alıyorsun? Ne diyor abi, bana Coca-Cola ver olsun. Niye abi? Hemen de değiştirdim. Pardon abi. Bunu başkasına vereceğim. Ben çünkü içmem asla. Hop. Çok içmiş. Buna vereceğim. <laughs> Gel bakalım. Al iç. Ahmet! Ne yapıyorsun? Ha, hepsini düşüreceğim. Hepsini düşüreceğim. Mehmet abi pardon. Allah senin belanı vermesin çocuk. Allah senin bin bir türlü belanı vermesin. Allah abi söversin şimdi sen bana. O yüzden oğlum ne yapıyorsun? İçine sıçtın bütün şeyin. Abi adamlar da isteyecek yani. Ya kahve oğlum lan. Hani kola? Düştüm mü lan?
Ne demek kola sanmıyor? Kahve şeyini çıkarım. Kahve şeyini çıkaracağım. Çıkaramıyorum da. Dondurma kutusu. Dondurma kutunu atayım mı galiba? Hayır hayır, o çok önemli bana. Önemli falan değil lan. Hayır abi, çocuk geliyor içiyor. Ne içecek sanki dondurma. Eriyince içiyor çocuklar. Hayır. Hayır. Patladı sanırım. Patlamış arkadaşlar. Su. Lan. Vay. Bir şey geldi. O eşeğoğlu eşek nerede geziniyor şu an? Orada bak. Bakın orada. Düşüyor. Bu kendi önüne çıkacak. Süreceğiz. Onun birliktesi. Çünkü ben. Bir tane de aşağı şundan at. Alın. Oğlum bomba mı yerleştirdiniz? O da patladı. Gelmiş. Geliyorum. Abi ne? Aa! Aa! Ya yeter. Kadın düştü kadın. Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet. Ahmet. Gel buraya. Ahmet senin başını patlatacağım. Ahmet ben düşüyordum. Oh, düşüyorum. Ne yaptın lan? Çok laf yapma lan. Aşağı. <laughs> Yor, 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 yor. Ah. Çekilin lan önümden, dondurma kutusuna bakacağım. Dondurma kutusu böyle. Leşini bulursam yerim. Bendeki zeka. Evet abi, gördün mü? Bak. Ya yürü git. Çok adamsız erkek. Oo, Mehmet abi ne yapıyor? <laughs> Mehmet abi uçtu. Ben gitmiş olabilirim. Ya.
Hı? Düzeltilmeli mi? Dondurma kutusu nerede ya? Oğlum. Dondurma kutusu yok. Ah, balkona çıkmış olabilir. Dondurma kutusu yok oğlum. Lan sen mi almışsın eşek? Vermiyorum. Mehmet. Kim konuşuyor? Oğlum o ne? Kadın. Göt. <laughs> Ya ne diyorum oğlum ben? Dondurma kutusu nerede? Şırıp şırıp yiyeceğim valla. Oh. Oh. Buraya gelmiş olabilir. Çekil onu ya. Hı, sen mi aldın lan? Kahve? Kahve. Boy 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 boy. Ya ne oldu? Nam. Ya yürü git sen artık. Bozkurt muydu la o? Evet abi, bulamadım valla.
Neyse kolamam. Duk duk. Hey. Gelmiş ya oğlum, niye demiyorsun? Ah. <laughs> Allah, Allah senin belanı verme. Gitme. Ben kime diyorum ki? Oh. Sırtım acıdı. Oh. Mehmet abi nasılsın ya? Kötüyüm abi. Biliyorsun. Ne? Yok. Geldi adam geldi. Mal mısın? Ya he he malım malım. Ya. Ya. Hadi. Kimden deli kaçıracak artık. Dondurma kutusunu bulamıyorum. Ben dondurma. Dondurma. What? Götümden ateş ettiler az önce. <gasps> Dondurma kutusu burada mıydı? He buradayım, sana ne oğlum? Mal mıyım? Gel. Sen gel gel. Niye çok mu sıcak oldu? Evet. Lan. Oğlum şaka dedim. İçime... Ya başıma düştün. Dondurma kutusu. Sen düz durdur. Abi ne yapıyorsunuz? Oğlum ne arıyorlar orada? Düşün yere. Adamlıkları gitmiş oğlum. Tekme attı bir tanesi bana. O bunlar direkt içeride ha. Bunlar sıkıntılı. Ya yürü git. Mehmet'in yanına gidelim. Oh. Tekmeledi birisi kıçımdan. Kim? Drink drink yapacağım buradan. Ben. Abi geldim. Geldim abi. Geldim abi. Hadi uçalım. Dora para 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 zatı da balık da para ta ta pa ta para zata ta ta.